Cemal Bey rakip olarak gireceğimiz son ihaleye ortak olarak girmek istiyordu.
Kabul edeceksin. Lafımın üstüne laf söylemeyeceksin.
Test sonuçlarına göre hamilesin.
Eğer işe alınırsam bana Fatoş diye hitap edebilirsiniz.
Kutlama var dediniz, geldik işte. Yeni ortağımızla tanışacağız. Ne var bunda?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, kral kaybederse krallar da kaybetmeye mahkum diyebiliriz artık. Kral kaybederse yeni sezonda yeni bölümü ve yeni fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Dizi hakkında mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone de olmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.